Evet arkadaşlar, bugün L500 net taşıyabilecek bir deneyelim dedik. Tekin Tarım'a geldik, rica ettik. Şimdi silaj rulolarını yüklüyoruz.
Üç teker, dört teker fark etmez hiç.
İlk 500 kiloluk yükümüz geldi.
Bir yolculuk bu iş. Sessizlik, güç ve çevre.
AKESO L500 Pro versiyonu. Bir rulo silaj. Arkada boşluk kalmasın diye 4 tane gübre çuval attık, 50'şer kiloluk. Şu an rampa testimiz. Normal yolda gider gibi gidiyoruz L500'de.
Yanımızda Muğla'nın en büyüğü zirvede tek. Türkiye'ye gönderin bu işte net.